Uzak duruyoruz. Diyelim ki bir duvardan atlamanız gerekiyor. Hiç düşünmeden atladınız ve bunun sonucunda da ayağınız burkuldu. Böylece dersinizi alırsınız ve bundan sonra yüksek bir yerden atlamazsınız. Benim gibilerinse böyle kötü deneyimleri yok. Bu yüzden de çok cesuruz. Bize zarar verecek tehlikeler karşısında korkusuz davranıyoruz. Hastanede tıpkı benim gibi acı hissetmeme hastalığı olan Cem adında biriyle tanışmıştım. Bu ortak yönümüzden ötürü bir kez de buluşmuştuk. Cem'in tuhaf bir şekilde her an kavga etmeye hazır olduğunu fark ettim. İnsanlara sürekli olumsuz şeyler söylüyordu. Yolda yürürken bir köpek bize havladı. Sahibi aşırı iri yarı biriydi. Cem adamın cüssesine bakmadan bağırıp çağırmaya başladı. Büyütülecek bir olay değildi ama az kalsın adamla yumruk yumruğa kavga edecekti. Sakinleştiğinde niye böyle davrandığını sordum. O da bana çünkü çok eğlenceli. Her hafta en az bir kere kavga ederim ve genelde de dayak yerim. Tabii acı hissetmediğim için hiç canım